Hepinize selamlar. Bugün sizlerin gönderdiği setupları izleyerek ranklarınızı tahmin etmeye çalışıyoruz. Evet, mükemmel bir giriş. Ya gelmişim 26 yaşıma. 1,5 yaşında kızım var. Yaptığım hareketlere bak ya benim. Abi yine videoyu tek başına çekiyorum ve tek başına yorumluyorum. Çünkü arkadaşım yok. Dümenden bir efkarı ver bakayım yine Mazi. Şimdi arkadaşlar geldik setuplarımıza. Böyle bir arkadaşımız kendi fotoğrafını gönderip beni video alır mısın demiş. Seni kesinlikle videoma alırım. Bu arada Messi'ye benziyor lan birazcık yandan bakınca. Ha, geçen böyle bir arkadaşımız vardı hatırlıyorsanız. Küçük ama gizemli arkadaş. Onu da ekran fotoğrafı yaptım. Canım bu arada çok seviyorum ben bu çocuğu valla. Şimdi ilk olarak bu setup'la başlıyoruz. Yine muhteşem bir setup dizmiş birisi.
Fazla sözü gerek yok. Hakkını veremeyen adımızı versin. Bu adamı izlemeyen çekirdek çitlesin. Çek.
Oy! Orada bak. Çok güzel lan harbiden. Mitra. Evet, şöyle bir setup gelmiş arkadaşlar. Oldukça güzel, havalı. En azından geçen sefer gibi 7 dakika boyunca izlemedik ilk setup'ı. Asım kardeşim seviliyorsun. The best kablosuz setup. Asus ROG 4080 Super Ryzen 9 var içinde. DDR5 RAM'i var ve bu şekil. Mouse'u ATK RS7. Burada mouse'unu, klavyesini vesaire görüyorsunuz. 0.25 ve 800 DPI'miş. Ben bu arkadaşın rankının net olarak plat olduğunu düşünüyorum. Güncelde gold'tur. Peki plat, günceli gold'tur diyorum. Siz tahmin ediyorsunuz abi. Açıyorum hemen. Hazırsak 3, 2, 1. Peki diye bir güncel gold 1. Ya ben bu işi biliyorum ya. Ben bu işi yaparken güç zehirlenmesi yaşıyorum. Peak'ini yanlış söyledik ama güncelini en azından doğru söylemişiz. Güzel. Geçiyorum sonraki setup'a. Bu arada arkadaşlar InnovaPin'de 15.000 lira değerinde bir çekilişimiz var. Her ay yapıyoruz bunu. Açıklama teknikten kayıt olup katılabilirsiniz. Bir de ucuz VP'lere yine InnovaPin'den alabilirsiniz. Hem bana destek olursunuz hem de ucuza getirmiş olursunuz. Haberiniz olsun. Şimdi ikinci videomuza geldik. Bunu bizim editör atmış.
Epha abi odama hoş geldin. Öncelikle şöyle bir farem var.
Hoş bulduk.
Mouse.
Lan adam 5 yıldır benimle çalışıyor. Hala ismimi yanlış söylüyor. Epha değil, Epha. F ile okunuyor. P H yazılıyor. F okunuyor.
Epha abi odama hoş geldin. Öncelikle şöyle bir farem var. Mousepad'im bu şekilde.
Oğlum ne temiz odası varmış lan Mazi'nin.
Gayet rahat faremi çevirebiliyorum. Klavyem, pardon, zengin
5 euro muydu o? Bir dakika. Lira mı? Oğlum 5 euro lan o.
olduğumuz göründü.
Bebeğin 258 lira.
Şurada bir klavyemiz var. Gayet memnun değilim.
Memnun değil.
Şurada bir yan ekranım var işlerim için. Monitörüm var. 180 Hz. Genelde bu şekilde yaklaştırırım oyun oynarken. Ama böyle duruyor şimdilik. Kasamın içinde Ryzen 5 5600X var. 3070 sanırım. 4070 de olabilir, tam hatırlamıyorum.
Ah lan bu kasa.
Ekran kartım var. Kasa bu şekilde. RAM'ler falan çok önemli değil. Ortalama 300-400 FPS alıyorum Valorant'ta. Kulaklık olarak da kendi yaptığım şekilde tamir ettiğim bir HyperX'in bir kulaklığı var.
Bir sponsorluk gelirse onu da değiştiririz inşallah. Mikrofonumun boynu bükük. Dokununca düşüyor. Onun dışında da koltuk olarak da şöyle Havk'ın bir koltuğu var.
Ya bu adam hayatı yaşıyor ya.
Bu şekilde.
Aylık beyler yani 5000 dolar maaş ödüyorum ben bu adama. Yaşasın yani bu hayatı bir zahmet. Hatta 10.000 doları da görebiliyor maaşlar. Normal olarak yaşayacak böyle bir hayat.
Rankımı da izleyicilerin tahmin etmesini istiyorum.
Evet.
Çünkü sen biliyorsun.
Ben biliyorum çünkü. Evet. Abi Mazi'nin rankını siz tahmin edersiniz yorumlarda. Geldik bir sonraki setup'a.
Evet abi. Burada Glorious Modelo Wireless var.
Uy, bu mouse çok güzel. Çok iyi bir mouse.
Gayet güzel bir mouse. Klavye olarak Ajazz AK820 Pro.
Bunu bilmiyorum ama.
Kulaklığım SteelSeries Arctis Nova 3P Wireless. Monitörüm 200 Hz. Bilgisayarımın içinde RX 7700 XT işlemci olarak AMD Ryzen 5 7600 var.
Oğlum çok güzel sistemi var çocuğun. Vallahi çocuğun sistemi çok güzel. Bir tık kısık konuşuyor ama sistemi harbiden çok güzel. 12 yaş koltuk hafk demiş. Sistemlerini söyledi zaten bizlere. Bence bu arkadaşın rankı, oynadığı oyunlara bakacağım ya. Setup'ından çok da çıkaramayacağım şu an. Ekranında oynadığı oyunlar var mı? Yok. Steam var. Bence bu arkadaşın rankı net olarak plat olabilir. Plat diyeceğim, açacağım. Hazırsak 3, 2, 1 patlattım. Pixel 1 2 güncel bronzmuş abi. Demek ki çok oynamıyor. Okulu okulu vardır yani. Setup'ı çok iyi. Bu setup'da çok daha iyisi yapılabilirdi. Şimdi bir sonraki setup'a geldik.
Asım abi öncelikle selamünaleyküm. Övünmek gibi olmasın ama yani. Neyse abi, klavye
Adam tüm bildirimleri de açmış, abonesini de olmuş. Böyle adamlara canım feda, böyle adamlar adamın dibidir. Bilmiyorum, söyleyecek laf bulamıyorum arkadaşlar. Siz de abone olup tüm bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. 6 ayda 500 bin olacağız.
gibi olmasın ama yani. Neyse abi, klavyemden başlamak istiyorum.
Ya kral ya.
KB900L 8000 Hz manyetik switch bir klavyem var. Burada tekrar 8000 Hz 26000 DPI bir mouse'um var. Attack Shark X3 Pro. Böyle bu laptopum ters çevirmeyi tercih ettim. 60 Hz bir ekranı var.
Ha bu laptopmuş, ters çevirmiş.
Intel iCore i7 11. nesil bir işlemcisi var. Grafik kartı var. Ekran kartı takılmıyor maalesef. Burada Fuxi H3 kulaklığım var. Burada mousepad'im var.
Güzel bir setup ya. Tamam, gayet güzel bir setup. Main'i Reyna'ymış, 50-100 FPS arası alıyormuş, 16 GB RAM'i varmış. Yani bence gayet güzel bir sistemi var. Yani kötü değil. Bir de temiz bakıyor. Ki böyle insanlar her zaman daha fazlasını ilerleyen dönemlerde kazanıyorlar. Ben söyleyeyim. Eşyalarının kıymetini bilen, elindekine kıymetini bilen, şükreden adamlar her zaman çok daha fazlasını elde ediyorlar. Allah'ın izniyle bu arkadaş da öyle olur. Ben şimdi rankını tahmin ediyorum. Rankı bence P2. P2 plattır, günceli gold'tur. Ya da P2 gold'tur, günceli gümüştür diyeceğim. Bilmiyorum ya kafa ama ben yine dediğimde kalıyorum. Açıyorum. P2 plat 2, günceli gold. Abi dediğim, birinci dediğim olsa, birinci dediğimde kalsam Doğru bulmuşuz neredeyse. Doğru bulmuşuz neredeyse. Güzel, güzel, gayet iyi. Devam ediyorum. Abi şuraya bir reklam sokuyorum hemen. Taş mı yiyelim, taş mı yiyelim?
Arkadaşlar çok kısa bölüyorum ama 3475 Valorant puanı kazanmak ister misiniz? Bir de hepiniz, yani bu çekiliş değil. Yapacağınız bir şey var. Bunu yaparak bu ödülü alabiliyorsunuz. Sadece GTA 5'iniz varsa gelip bizim sunucuya katılıyorsunuz. Katılır katılmaz 475 Valorant puan alıyorsunuz. Sadece 3 level olmanız lazım. 10 level olduğunuzda ilaveten 1000 VP ve 20 level olduğunuzda ilaveten 2000 VP alıyorsunuz ki bu ödülleri almak hiç de zor değil. Ayrıyetten oyun oynuyorsunuz, eğleniyorsunuz ki oyun da çok eğlenceli. Bizimle birlikte canlı yayın videoları çıkıyorsunuz, etkinliklere katılıyorsunuz ve bir taraftan ödüller kazanıyorsunuz. Açıklamadaki linkten veya yukarıdaki karttan tıklayarak gelip katılabilirsiniz. Bunu yapması gerçekten kolay. Ne kadar GTA oynayan varsa hepinizi bekliyorum.
Selamünaleyküm. Bugün setup videosu için setup'ımı göstereceğim. Mazi abiye ve Asım abiye buradan selamlar.
Cansın bu arada.
İlk başta kasadan başlayacağım. Kasamda Intel Core i7 işlemcisi olan ve Radeon
Lan o ne lan? Bilgisayara bıçak mı saplamış o?
RX 560 series ekran kartı olan bir kasa. RGB'li lanet olsun. RGB demek FPS demek sanıyordum eskiden. Kafama tüküreyim. Neyse, ondan sonra burada da tam senin videonu izliyordum ama Discord'dan bildirim geldi. Şöyle ilk başta mouse'tan başlayayım. Mouse'um Vexi R1 Pro, kablosuz, şarj ömrü iyi olan bir şey mouse. Size önerebileceğim, eğer ömrünün fazla dayanmasını istiyorsanız şarjının Pro Max alabilirsiniz.
Çocuk sen YouTuber ol ya vallahi.
Bu da her türlü yani Redragon K617 Fizz klavye çok güzel. Tutuşu çok iyi, ayrıca ses de çıkarmıyor. Geceleyin oyun oynuyorsanız ses de çıkarmıyor. Bu da 70 Hz monitörüm. Burada da ne bu markasını bilmediğim kulaklık, küçücük mikrofonu var. Neyse, buna da şükür, inşallah daha ileri sizin olur video izleyenler.
<laughs> İnşallah senin de olur canımsın.
Mousepad de %100 Razer bir mousepad.
Çok tatlı çocuk.
Bu beleş geldi. Ben bunu değişeceğim zaten yakın zamanda. Bu kadardı. Herkese buradan görüşürüz diyorum.
Oğlum çok tatlı çocuk lan.
İnşallah video çok like alır.
Canımsın. İnşallah çok like alır. En az 5000 like alır inşallah. Abi çok tatlı çocuk. Yemin ederim böyle çocukları çok seviyorum. Elindekinin yine kıymetini bilen bir arkadaşımız. Şimdi rankını tahmin edelim. Bence bu arkadaşım Peak'i plat, günceli gold'tur yine. 14 yaşında ya. Genellikle o tarz oluyorlar ya. Açıyorum o zaman Peak'ini. Yüce 3. Günceli Dia 3. Harbi mi lan? Oha. Ya aslında anlamalıydım lan çocuğun konuşmasından falan. Çok zeki çocuğa benziyordu ya. Anlamalıydım bunu. Helal olsun. Gerçekten helal olsun. Monitörü bence biraz kötü. Ona rağmen yüceliğe çıkması kötü değil de küçük birazcık yani. Bir de hertzi düşüktür diye düşünüyorum ama sistemi fena değil. Yine de bu sistemle yüce 3'e kadar çıkmış olması muhteşem bu arada. Harbiden tebrik ediyorum kendisini. Geldik bir sonraki videoya.
Evet Epha abi, öncelikle hızlı olacağım. Monitörüm Odyssey G8 OLED bir monitör. 175 Hz, görünüşü böyle.
Güzel.
Kulaklığım Avitas 7, iğrenç, tavsiye etmiyorum.
<laughs> İğrenç, tavsiye etmiyorum.
Klavyem Asus ROG Falcon RX Low Profile, mouse'um Ajazza 179 Apex, masam X-Drive'ın bir masası. İki tane ekran kartım var.
Oha.
3060 Ti ya da güncel olarak kullandığım 3080 Ti.
4 tane RAM'im var. Toplam 32 GB. İşlemcim Intel i7 6900K. Kasam Cosmos. Böyle setup'ım.
Oğlum.
Koltuğum da iğrenç. Böyle abi.
Oğlum çok iyi lan. Oğlum çok güzel setup'ı var. Çocuk iki tane ekran kartı takmış. Ne yapıyorsun sen? Mining falan mı yapıyorsun lan? Sunucu mu işletiyorsun? 32 GB RAM'i ne yapıyor oğlum bu arkadaşım? Canımsın bu arada. Gayet güzel bir setup. Monitörü falan da iyi. Çok güzel setup bu arada. Gerçekten güzel bir setup. Arkadaş da çok tatlı. <laughs> 8 yaşındaymış. Yani DP'ye binmiş. Bence rank arkadaşlar bronzdur diye düşünüyorum. Çünkü 8 yaşında. Yani 8 yaşında ne olmuş olabilir daha fazla? Çocuk daha yeni başlamıştır bence bilgisayara falan. Ondan dolayı diyorum. Peak'ini açıyorum. Peak'i Plat 2. Günceli Gold 1. Ne diyorsun oğlum? Oğlum 8 yaşında lan çocuk. Allah tebrik ediyorum. <laughs> Çok çok iyi. Ben bunu tutturamazdım. Çok şaşırttı beni. Sistemi ama çok iyi. Gerçekten sistemi çok iyiymiş. Şimdi geldik başka bir setup'ımıza.
Merhaba abi. Abi burada Med 60 H var. Burada Razer'ın kulaklığı var bir tane. İki tane monitörüm var. Bu Game Power'ın 200 Hz, bu 60 Hz'lik bir tane monitör. Kasada burada bu şekilde. İçindekileri yazdım zaten üstte. Mouse'um da şu şekil. Ajaz 159 Pro diye bir tane.
Gayet güzel bir setup aslında.
Kablosuz. Şu şekilde setup. Burada monitörü falan var.
Gayet güzel bir setup'ı var valla. 850 DPI var. Oyun içi 0.59. Gayet iyi. Sensi de kötü değil bu arada. Bence dikkat ediyor bu arkadaş rankına vesaire. Rankının da elmas olabileceğini düşünüyorum. Elmas ya da plat olacağını. Peak elmas, günceli plattır diye düşünüyorum. Açıyorum. Peak Immo 1 günceli elmasmış. Tamam. Günceli elmas. En azından yakınız. Gayet iyi. Geçiyorum bir sonraki videoya.
Monitörüm LG 165 Hz 1 ms. Monitör tutacak var. MAD 68 Limited.
Klavye güzelmiş lan.
Şey olarak, mouse olarak Attack Shark R5 Ultra kullanıyorum. Mousepad Wraith A Series Sunset. Kulaklık olarak Logitech G733 ve şey var. Mikrofon olarak HyperX Solocast. Kasam biraz toz tuttu ama 3060 12 GB i3 12 işlemci olarak, yani i3 12 16 GB RAM ve 1 TB SSD var. Oyuncu koltuğum var. Ha, bu arada
Ya Galatasaraylıymış ya.
Galatasaraylıyım.
<laughs> Kediye bak. <laughs> Kedinin kadraja girişine bak.
Oyuncu koltuğum var. Ha, bu arada Galatasaraylıyım.
Oğlum bu gerçek kedi mi lan? Fotoğraf mı bu? Ne bu? Maket mi bu acaba? Gerçeğe benzemiyor lan. Hiç kıpırdamıyor kedi. Abi bu şekil bence bu arkadaş 15 yaşındaymış. Yağmacı seti çıktığından beri oynuyorum demiş. Abi o zaman bu arkadaşım vardır elması. P2'de yücedir bu arada. Açıyorum. P2 Dia2 günceli plat 3'müş. Ben biraz fazla mı dedim o zaman? İyi, yine iyi bu arada. Yetenekli bir arkadaş.
Merhabalar, bugün size setup'ımı göstereceğim. İlk önce kasamda ekran kartım AMD Radeon RX 550 4 GB. İşlemcim Intel Core i5 11400F. Klavyem 13 yıllık bir klavye ve Logitech'in G103 modeli. Mouse'um Asus'un TUF Gaming mouse'u, modelini unuttum. Burada Legolarım var. Burada zengin olduğumuz anlaşılmasın. Burada Logitech
<laughs> Mazi'nin olayını yapmış bu da.
kulaklığım var. Bayağıdır götürüyor.
Ama 5 lirayla.
Mousepad'imin markasını bilmiyorum. Abim getirmişti. Monitörüm 180 Hz ve 1080p.
Lan monitöre bir şeyler oluyor, bir dakika. Efekt mi o ha?
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Abi güzel. Yani ortalamanın bir tık altında bir setup. Yani biraz klavyesi kötü, sistemi çok iyi değil. Ama yine de idare eder. Oynuyordur yani. FPS'i kaçtır onu merak ettim. 150-200 arası FPS yani yüksek ayarlarda bu. Gayet iyi, gayet iyi. Peak rankı bence arkadaşın plattır, günceli de gold'tur diyorum. Açıyorum. Peak'i gold, günceli gümüşmüş. Bir rank yukarı demişiz. Olsun, yine iyi, yine iyi.
Tamam, benim setup'ım bu. Klavyem Piranha. <clears throat> A101'den aldım 5 sene önce.
A101'den aldım 5 sene önce.
Mouse'um Logitech G203. Diğer mouse'um kırıktı, daha yeni geçtim buna. Klavyem bir kere yandı. Ondan dolayı pedlerini çıkardım, takamadım, sonra bir daha da yırtıldı. Sistemim bu. Ryzen 7 2700X GTX 750 Ti 2 GB ekran kartım var. Yani sistemim bu kadar.
Güzel bir sistem. Güzel bir sistem. FPS'i yani güzel dediğimiz sistemsel olarak çok iyi değil. 750 Ti çok eski bir ekran kartı. Ama 240 Hz ekranı var. Çok böyle ters köşe birazcık olay ama güncel, burada rankı yazıyormuş zaten. Yücelikmiş. Tahmin edemeyeceğim ama bu sistemle yüceliğe çıkmışsa yani 750 Ti ile harbiden helal olsun. Rankı da IMO 1 P2 900 ararmış. Lan Radiant'a çıkmış la bu adam. Ne diyorsun lan? Oğlum GTX 750 Ti ne lan? Onunla nasıl Radiant'a çıkmış bu adam? Harbiden helal olsun lan o zaman. Gerçekten helal olsun. Oha, ben hiç böyle bir şey görmemiştim bugüne kadar. Şarri gözlerin alevine içimi yakar. Şarri gözlerin alevine içimi yakar.